Kahramanmaraş merkezli meydana gelen depremlerden etkilenen bölgelerden geldikleri Elazığ'da öğrenci yurtlarında misafir edilen depremzedeler devletin sunduğu imkanlarla iftar yapıyor. Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü bünyesindeki öğrenci yurtlarında kalan yaklaşık 4000 afetzedenin en iyi şekilde misafir edilmesi için Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın talimatları doğrultusunda tüm imkanlarını seferber ediyor. Depremzedelere kaldıkları yurtlarda barınma, yemek ve hijyen ihtiyaçlarının karşılanmasının yanı sıra psikososyal destek ve anaokulu gibi hizmetler de sunuluyor. Gençlik ve Spor İl Müdürü Abdülsamet Eren, depremzede vatandaşlara sunulan hizmetlerden bahsetti.
Biz burada sadece beslenme ve barınma değil, depremzede vatandaşlarımızın hem psikososyal çalışmalarını hem de Milli Eğitim Müdürlüğü ve Sağlık İl Müdürlüğü'yle görüşüp hem bir sağlık yuvası ve anaokulu da açmış bulunmaktayız. Tabii Ramazan ayı içerisindeyiz. Burada Ramazan ayında 5 öğün yurtlarımızda yemek çıkıyor. Hem oruç tutan depremzedelerimiz için sahur ve iftar vakitleri hem de normal orucunu tutamayan çocuklarımız ve yaşlılarımız için de sabah kahvaltısı, akşam ve öğlen yemeği hizmetimiz devam etmekte.